Özellikle hastalarımızdan çok gelen bir soru yine. Diş hekimime, doktoruma gittim. yirmi yaş dişimin çekilmesi gerektiğini söyledi. Fakat yirmi yaş dişi çekiminden sonra dudağımda uyuşukluk olabilme ihtimali olacağını söyledi. Bu durumda ne yapmalıyım? Özellikle yirmi yaş dişleri çenemizin en arkasında bulunan dişlerdir. Ve alt çenemizde en arka bölgede yirmi yaş dişlerinin köklerinin altından e, bu özellikle dudağa doğru ilerleyen bir e, sinir geçmektedir. Bu yirmi yaş dişlerinin kökleri bu sinire yakın olduğu zamanlarda bazen hastalarda uyuşukluk kalabilmektedir. Fakat işlemlerin çoğunda tabii özel bir durum yoksa, çünkü yirmi yaş dişleri herkeste kişiden kişiye farklı gömüklük durumunda, farklı kök yapısında olabiliyor. Özellikle farklı bir durum yoksa genellikle bu durumla karşılaşmayız. Fakat güncel diş hekimliği ya da çene cerrahisi rutininde de bu literatürde bulunan bir komplikasyon olarak devam etmektedir. Diş çekiminden sonra özellikle alt dudakta hangi tarafta çekim yapıldıysa, yani sağ taraftaysa sağda, sol taraftaysa solda bir uyuşukluk ihtimali olabilmektedir. Peki bu uyuşukluğun karakteri nasıldır? Bu uyuşukluğun karakteri normal dudağınızı hareket ettirebilirsiniz, normal konuşabilirsiniz. Fakat dokunulduğunda his azalması ya da hissizlik gibi hastalar tarafından algılanır. Genellikle altı yedi aylık iyileşme aşamasında eğer böyle bir durum kişinin başına geldiyse genellikle geçici olur. altı yedi aylık iyileşme aşaması tamamlandıktan sonra eski haline, eski şifasına kavuşur. Fakat bazı özel durumlar vardır ki bunlarda daimi sinir problemleri, sinir harabiyetleri oluşabilir. Tabii bunun için de uygun bir doktor radyografik görüntülemelerle bunu belli oranda tespit edebilir. Zaten bazı özel durumlarda çok riskli olduğu, yani dişin çekiminden sonra sinir harabiyeti riskinin çok yüksek olduğu durumlarda eğer diş de uygunsa dişin kök kısmı bırakılarak üst kısmı alınabilir. Bu cerrahi olarak da koronektomi ismiyle geçer ve bu da e, özellikle problemli kısmın çıkartılması, sinir harabiyetine sebep olabilecek kök kısmının bırakılması anlamını içerir. Genelde bu işlemde vücudun tolere edebileceği ve üzerini o kökün kapatarak eski şifasına kavuşturabileceği bir işlem olarak literatürde bulunmaktadır.